Humpty Dumpty sat on the wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again. Yine ne planların var Romeo? Neden buraya geldik? Humpty Dumpty'nin duvarı çok değişik görünüyor.
Ekran köleci yapacağım onları, ekran köleci.
Neler oluyor bakalım burada? Burnuma kötülük kokuları geliyor. Ne oluyordu şarkıda? Humpty Dumpty duvardan düşüyordu. Elim kolum uzundur benim. Şu Humpty Dumpty'yi gidip kurtarayım.
Dur dur lastik kız, bir baksana bana.
Hey sen ikide bir beni neden durdurup duruyorsun?
Ee, bir şey söyleyeceğim, bir gözlerimin içine baksana.
Hmm, gözlerinin içine, gözlerin yeşil görünüyor Romeo.
Bak bak, dikkatli bak. Şimdi her dediğimi yapacaksın. Sen benim ekran kölecim oldun. Git şimdi Humpty Dumpty'yi at aşağıya.
Hemen. Oldu oldu Romeo. Bana da hiç iş kalmadı valla.
İş kalmaz olur mu? Al şu lastik kızı. Tuğlaları da diz. Üstüne yerleştir.
Uf, tamam tamam Romeo. Hemen yapıyorum. Böyle işler de hep bana kalıyor zaten. Ne kadar da zormuş duvar yapmak. Şu tuğlayı da dizeyim. Sıra lastik kızı oraya yerleştirmekte. İşte her şey istediğin gibi oldu mu Romeo?
Oldu. Şu pija zavallılar karşımıza çıkmazsa her şey istediğim gibi oldu. Al birer spatula, oyun oynayalım hadi.
Romeo, önce ben başlayabilir miyim lütfen?
Olur mu öyle şey? Önce patron başlar.
Ama bu oyun istediğin kişiden başlayabilir.
İyi tamam, hadi başla.
Yaşasın! Şimdi en zayıf tuğlayı ben bulacağım. Acaba hangisi? Romeo?
Hı.
Ya lastik kızı duvardan düşürürsem?
Bir şey olmaz. Oyunun amacı düşürmek zaten. Oyun bu oyun.
Oo, o zaman kaybetmiş olurum. Düşürmemeliyim. Yaşasın!
Sıra bende. Bakalım hangisi hangisi hangisi? En zayıf tuğla. Hı. Sıra sende. Mega zekam sayesinde yine buldum tuğlayı.
Hmm, benim de hislerim kuvvetlidir. Şu zayıf gibi.
Evet, altıncı hissin kuvvetliymiş. Şimdi sıra bende.
Bir pencere daha açtın Romeo. Hadi şimdi bir de aynı anda deneyelim mi Romeo?
Alır alır.
Çok riskli olacak ama. Bakalım.
Aha, devirdin ekran köleciyi.
Olamaz. Romeo tekrar dizip tekrar oynayalım. Çok eğlenceliymiş.
Tamam, sen yıktın, sen diz. Hı.
Ay yine mi? Tamam ya tamam. Gülü seven dikenine katlanır. Oyun güzelse duvarlarda dizilir.
Tabii.
Humpty Dumpty sat on the wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again. Gel bakalım lastik kız.
Ne yaptın ay kızı? Devirdin ortalığı.
Uf, çok üzgünüm Romeo ya, çok üzgünüm.
Hadi diz bakalım. Ekran köleciyi de uyandır canı.
Humpty Dumpty sat on the wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again.
Oyuna başlamadan bir Humpty Dumpty şarkısı söyleyelim mi?
Aa, çok severim Romeo. Çocukluğumda da çok söylerdim. Humpty Dumpty sat on the wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again.
Bu sefer ben başlayacağım. Hep yıkıyorsun ortalığı. Sıra sende.
Tamam Romeo, bu sefer daha dikkatli olacağım. Çok ilginç.
Çok uğraşacağım derken çok yavaşsın. Hadi biraz hızlı ol.
Tamam tamam, işte oldu Romeo. Hey, burada neler oluyor böyle?
Bir şey olduğu yok. Oyun oynuyoruz. Görmüyor musunuz?
Ne oyunu? Böyle oyun mu olur? Şuraya bakın. İnanılmaz lastik kızı ne hale sokmuşsunuz?
Hmm, bir anormallik var. Evet. Yok yok, bir şey yok. Oyun oynuyoruz biz. Çıkın oyunumuzdan.
Ne çıkması? Hemen onu kurtarmalıyım. Böyle konuşunca benim elim ayağıma dolanıyor Romeo. Bir sus da işimi yapayım, kahramanlık yapacağım. Lastik kız, lastik kız uyan.
Ne olmuş olabilir ki ona?
Lastik kız, kendine gel lastik kız. Piu piu piu. Lastik kız bana zarar veriyorsun. Ne yapıyorsun? Piu piu piu. Hemen gözlerini açmalıyız.
Hı? Hı? Baykuş kız. Şu diğer gözünü de açayım ya, yoksa beni burada paralayacak bu. Ah, sana vurdum mu yanlışlıkla? İstem dışı bir sürü hareket yapıyorum. Hep bu ekran köleci sihri yüzünden. Hah, neyse ki her şey yoluna girdi. Seni kurtardık. Hadi şimdi biz de Humpty Dumpty oyunu oynayalım.
Hadi Romeo'nun kaldığı yerden devam edelim.
Oo, delik açmışlar. Şöyle deneyelim. Oh, çok sakarım bugünlerde.
Humpty Dumpty'yi devirdin. Hem de tuğla almadan devirdin. Kaybettin oyunu.
Baştan oynarız.
Olur. Güzel. Sıra bende. Şunu devirsem ne olur? Oo, çok tehlikeli olur. Ya şu? Oldu. Bakalım bakalım şunu ittirsem. Humpty'yi devirmedim. Bu oyun çok eğlenceli.
Hepsine dokundun, öyle şey olur mu? Hepsini bir denemiş oldun.
Sen de üç tane birden ittirdin.
Humpty Dumpty. Humpty Dumpty sat on the wall. Humpty Dumpty had a great fall. All the king's horses and all the king's men couldn't put Humpty together again. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşuna basmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.